Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere havalar da soğumuşken içinizi ısıtacak şifa deposu olan ezogelin çorbasını hazırladım. Videomu sonuna kadar izlerseniz tarifimi tüm ayrıntılarıyla birlikte öğrenebilirsiniz. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Öncelikle orta boy tencereme bir yemek kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağının ölçüsü yüz yirmi beş milimdir. Tereyağını eritene kadar güzelce karıştırıyorum. Tereyağı eriyip köpük köpük olduktan sonra içerisine bir adet yemeklik doğranmış kuru soğanı ekliyorum ve soğanlar pembeleşinceye kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Pembeleşen soğanların üzerine güzelce yıkamış olduğum bir su bardağı kırmızı mercimeği ekliyorum. Su bardağımın ölçüsü iki yüz elli milimdir. Kavurma işlemine devam ediyorum. Diğer yandan iki yemek kaşığı iri bulgur ve iki yemek kaşığı pirinci de yıkıyorum. Onu da mercimeklerin üzerine ilave edip kavurma işlemine devam ediyorum. Malzemeleri ne kadar çok kavurursanız çorbanız bir o kadar lezzetli olacaktır. Bu arada yeni gelen takipçilerim için tekrardan hatırlatmak istiyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemelerin detaylarını ölçüleriyle birlikte videomun altındaki açıklama kısmına birçok dilde eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm bakliyatlarımı yeteri kadar kavurduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Yine kavurmaya devam ediyorum.
Salçanın kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra içerisine bir diş sarımsak rendeliyorum. Biraz da o şekilde kavurduktan sonra ardından tencereme iki litre sıcak suyu ilave ediyorum. Çorbamın malzemeleri tam ölçüdedir. Aklınızda kesinlikle soru işareti kalmasın. İlk başta suyu fazla gibi gelse de kaynadıkça katılaşıp kıvam alacaktır. Çorbamın suyunu da ekledikten sonra baharatlarını ekleme kısmına geçiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber ve iki çay kaşığı kuru nane ekliyorum. Biber salçası kullandığım için ekstra pul biber eklemek istemedim ama acı sevenler baharat olarak da pul biber ekleyebilirler. Çorbama tüm gerekli malzemeleri ekledim. Altını açarak kaynamasını sağlıyorum. Ardından kısık ateşte yarım saat kırk dakika boyunca ağırdan pişireceğim. Dilerseniz çorbanızı kemik suyuyla daha da lezzetlendirebilirsiniz. Pişme esnasında ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Aksi halde kolay bir şekilde dibine yapışacaktır. Çorbam kaynadı. Şimdi altını kısarak ağır ağır pişmeye bırakıyorum. Yapımı oldukça kolay ve protein deposu olan bu çorbamı özellikle çocuklarınıza yapıp bol bol içirmenizi tavsiye ederim. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. kırk dakikanın sonunda pişen ezogelin çorbamız servis için hazır. Rengi, kıvamı, kokusu, lezzeti paha biçilemez. Hemen sıcak sıcak servis tabağına alarak sizlerin sunumu için hazırlıyorum. Tarifimi yapıp deneyecek olanlardan olumlu ya da olumsuz yorumlarını her zaman bekliyor olacağım.
Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve devamının gelmesini istiyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Değerli ve kıymetli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.